Herkese selam. Bugün Honda Transalp XL 750'nin arka balatalarını değiştiriyoruz. Lazım olan malzemeler yeni balata, 12 anahtar, 8 anahtar. Burası 12, burası 8. Balataları Hakan Usta'dan almıştım. Bizim grubumuzda mevcut, Transalp grubunda. Başlıyoruz. Alttaki somunu söktük. Bu istediğimiz gibi yukarı aşağı oynayabiliyor. Şunu birazdan geri almayı size göstereceğim. Ama öncelikli olarak bunu geri almadan balata spreyi ile bu alanı temizlememiz gerekiyor. O yüzden burası sabit kaldı. Onu şu şekilde balata spreyi ile temizliyoruz. Şimdi bunu yukarı doğru kaldırıyoruz. Bunu ilettirmek için şöyle hafifçe ittirdiğimiz zaman burası içe doğru gidecektir. Görüldüğü gibi. Şimdi rahatça çalışabiliriz. Buradan somunu çıkartıyoruz. Bir tanesi geldi. Diğerini de çıkartıyoruz. Burada dikkat edilecek kısım şu somun ucundaki lastik ve Kılıç abimizin Transalp gruptaki söylediği şu kısımları atmıyoruz. Burası altın bilgi. Bunu yeni balatamıza takacağız. Bu parça frenin yukarısında duruyor. Bir tane de aşağıda var. Onun zaten yeri belli. Bunu çıkartıp temizleyebilirsiniz ya da sabit bırakabilirsiniz. Şu şekilde. Görüldüğü gibi temizlense iyi olur.
Şimdi buradaki pimi çıkardığımız zaman balatalar boşa çıkıyor ve bu şekilde çıkartıyoruz. Bunu yaparken az önce ben bir hata yaptım. Şu içerideki metali düşürdüm. Düştüğü zaman bu metal yatay şekilde takılıyor. Dikey şekilde takılmıyor. Yatay olacak ve dikkat edin. Şurada dişler var. Bu dişler sol tarafa gelecek. Şimdi balta montajını yapıyorum. Şimdi takarken önce sağdan başlayalım ki somunu geçirebilelim. Bir de şunu dikkat edeceğiz. Bunun en altta oturacağı yer var. Tam şuranın. Şimdi göstereceğim size. Bunu bu şekilde ileri ittiriyoruz. Tam oturduğunda zaten şu vida yeri tam ayarlı oluyor. Bakalım buradan sağlamasını yapalım. Dönelim. Şu anda oturmamış. Şu anda oturmamış. Buradan hafifçe böyle kaldırıyorum ve tık diye yerine oturtuyorum. Ve doğal olarak burada vida yeri tam tam geliyor yerine. Şimdi somun buraya geldiği zaman karşıya da takıyoruz. Şu şekilde bunu yerine oturtuyoruz. Şimdi bunları söktük ama bunları sıkarken katalogda söylenen tork değeri 31 Newton metre. Ona göre sıkıyoruz. İsterseniz elle sıkarsınız, ister tork anahtarıyla sıkarsınız. Ama hem bu vidanın hem de bunun torku 31. Montajımız bitti. Şimdi her şey yerlerine oturdu. Vidalarımızı sıktık. Tek yapmamız gereken birkaç kez bu şekilde frenimizi pompalıyoruz. Bundan sonrası artık çalıştırıp gitmekte. Yolunuz açık olsun.